Artık hem ferahlayıp hem de çok güzel kokacaksınız. Urav Kozmetik yeni ürününde parfüm ve kolonyayı birleştirdi. Size yine en değerli buluşu getirdi. Parfümlü kolonya kalıcı etkisiyle kolonyanın çok ötesinde. Çiçek özlerinden alınan esanslar, ilham veren notalar ve ferahlatan kolonya formülüyle doğayı teninizde taşıyın. Kahve esintisi Coffee Breeze. Akdeniz yağmuru Blue Anemon. Genç kızların rengi Trend Rose. Karizmatik erkeklere Black Zero ve özenilen çiftler için Unisex Lemon. İster yazın, ister kışın 24 saat kalıcı kokulu Urav parfümlü kolonyalarıyla gün boyu ferahlar, gün boyu mis kokarsınız. Birbirinden güzel parfümlü kolonyalardan dilediğinizi seçin, anında ferahlayın. Hem dezenfekte olun, hem güzel kokun. Siz de Urav parfümlü kolonyaları deneyin. Çekici kokusu, serinleten etkisiyle tazeliği ve ferahlığı keşfedin. Türkiye'de bir ilk olan kolonya kolonya ve parfüm bileşimini ilk siz keşfedin, ilk siz fark edilin. Urav Parfümlü Kolonya Doğayı teninde taşı. Urav Parfümlü Kolonyaları 5 farklı çeşidiyle Urav.com.tr ve tüm eczanelerde.